Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomda size bebek kozmetik ürünlerini ve doğumdan sonra ve şu an kendi kullandığım yani bir anne ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Evet, o zaman başlayalım. İlk başta bezler olarak ben bunların hepsini paketten çıkardığım için şimdi paket paket değil de daha çok tek tek göstereceğim. Ben iki çeşit bez aldım. Bir tane Pampers'ınkini aldım. Bir tane de Baby Love'ınkini aldım. DM'in kendi markası. Bu daha uygun fiyatlı olduğu için ilk bir bunu denemek istiyorum. Eğer memnun kalırsam o zaman DM'in kendi markasında kalacağım. Öbür türlü Pampers'a geçiş yapacağız. Onun için çok fazla bez almadım. Hepsinden birer paket. İki tane de böyle kozmetik mendillerinden aldım. Lazım olur diye belki elini ayağını ağzını silmek için. Şöyle iki tane de normal kozmetik ince mendillerden. Şampuan ürünleri olarak ben hep Penaten'inkileri aldım. Bu Penaten'in nasılmış? Zeytinyağlı bir losyonu. Bu da şampuanlı. Yani şampuandan yıkandıktan sonra bu vücut losyonunu sürüyorsunuz. Bu Penaten'in. Ve tabii ki de her zaman küçüklüğümüzden beri Dalin. Bir tane de Dalin denemek istedim. Dalin'inkini aldım. Yıkanırken lazım olacağı için termometre. Suda suyunu ölçmek için derece yani su derecesi. Ve Chicco'nun tarağını, saç tarağını çok yumuşak. Bunu gerçekten tavsiye edebilirim. Baby Jam'in de olması lazım ama Chicco'yu daha çok öneriyorlar. Onun için ben de Chicco diyorum. Sonra bir tane pişik kremi Penaten'in ve Penaten'in pudrası. Bunları aldım. Ha bir de bir tane Penaten'in yağı var. Yani ilk bir Penaten'i deneyeceğim. Ondan sonra devam bakacağız. Bir tane Chicco'nun manikür seti var. Tırnak seti, tırnak kesme seti. Ve iki tane de süngeri var yıkamak için bebeğinizi. Buraya böyle elinizi rahatlıkça geçiriyorsunuz ve hiç acıtmadan çok yumuşak bir sünger. Ve aynı zamanda da bunun paketi de açılmış. Kulak çöpü bebekler için özel oluyor biliyorsunuz. Bebek kulak çöpünden aldım.
Sonra biberonlar. Biberonlarda da Philips Avent'i ben tercih ettim ve cam olanını tercih ettim. Bir tane büyük, bir tane küçük aldım. Zaten ilk başta ben emzirmeyi düşündüğüm için pek lazım olacağını tahmin etmiyorum. Ama olur ya sütüm gelmez veya yeterli olmaz diye yine de şimdiden evde bulunsun diye iki tane de cam şişe aldım. Bir tane de plastiği var. Bu da hatta bu pompanın yanında gelmişti. Bu emzirme, yani daha doğrusu süt pompası. Sütünüzü böylelikle rahatlıkla buna böyle takıp çeviriyorsunuz. Sütünüzü pompalayabiliyorsunuz ve aynı gün içerisinde de tüketilmesi lazım. Yani bir yere mi gittiniz, bir termininiz var. Bunu böyle pompalayıp buzdolabına koyup torbalarda veya saklayıp özel süt torbaları oluyor. Ondan sonra akşama kadar tüketebilir bebeğiniz. Ateş düşürücümüz var. Daha doğrusu ateş düşürücü pardon. Ateş ölçümüz var bir tane Braun'un. Ucunda kapsülleri oluyor. Her kullandıktan sonra bunlar hani bakteri olmasın kulakta diye çöpe atıyorsunuz ve tekrar yeni kapsüllerini takıyorsunuz. Ateş ölçümüz de var. Aynen. Olmazsa olmazımız tabii emziklerimiz. Bir tanesi burada olması lazım. Ben yine Philips Avent'in emziğini aldım. Bunlar ebem bayağı iyi demişti. Çünkü ilk başta tutamıyorlar. Buraya kendi parmağınızı görüyorsunuz, sokabiliyorsunuz. Ondan sonra ona yardımcı oluyorsunuz yani emmesinde. Onun için ben Philips Avent'inkini aldım. Ve sütünüzü, eğer mamanızı, sütünüzü ne veriyorsanız artık ısıtmak için de tekrar Philips Avent'in bir tane süt ısıtıcısı var. Burada rahatlıkça ısıtabilirsiniz. Böyle şişeyi içine koyuyorsunuz. Dereceleri var, ayarlıyorsunuz. Ondan sonra da sütünüzü ısıtabilirsiniz. Aynı zaman bir tane de Aptamil aldım. Süt pulvası, yani daha doğrusu maması. Bir tane mama aldım evde bulunsun diye. Yeterli olmadığı zamanlar ne olur ne olmaz diye bir tane de mama aldım. Bu mamaları bir yere gittiğinizde de kap lazım olacağı için böyle de kaplar var. Tek tek açabiliyorsunuz bunları. Aralarına mamalarınızı koyabiliyorsunuz. Çok pratik oluyor. Aynen. Bunu da e-bebekten almıştım. Bir tane de üzüm çekirdek kesesi var. Bu böyle su, yani sıcak torba gibi düşünün. Bunu mikrodalgada ısıtıyorsunuz. Ondan sonra da bebeğin ayaklarına, karnına falan koyuyorsunuz. İyi geliyor.
Bebek biberonları yıkamak için de bir tane fırçam var. Ellerimiz biliyorsunuz zor sığıyor. Onun için bebek biberon fırçası. Ve çorapları, şapkaları, eldivenleri düşmesin diye, makinede kaybolmasın, hortuma geçmesin diye iki tane de böyle lif aldım. Lif torbaları. Bunlar da e-bebekten. Kullandım ve gerçekten çok iyi. Hem eşlerini aramakta zorlanmıyorsunuz. Hemen hepsi toplu torbalı oluyor. <laughs> Toplu oluyor. Evet. Şöyle bir bakıyorum. O zaman bu tarafa geçelim. Bir tane demişim. Bunlardan da bayağı aldım. Bir yere falan gittiğinizde bez açma altlığı bir yere batırmamak için. Evde pek lazım olacağını tahmin etmiyorum ama bir yere gittiğinizde çok pratik. Kullanıp direkt çöpe atabilirsiniz. Bunlardan bayağı depoladım. Islak mendillerden 4 paket aldım ilk başta. Yine Baby Love'ın kendi markası. Pardon, %99 su oranlı diyor. Benim ebem daha çok ıslak bezleri kullanma dedi. Ne kadar %99.99 içinde sırf su olsa da yine de içine bir şey oluyormuş, koyuyorlarmış. Onun için bana dedi sen normal böyle kozmetik gibi normal mendillerden al. Yıkama bezleri, yıkama mendilleri yani sırf suyla temizleyelim dedi. Onun için ben ilk bunlardan depoladım daha çok. Normal kozmetik gibi böyle ince bez. Makyaj çıkartma bezlerine benziyor. Bunlar sadece bebekler için. Aynı zamanda da ilk başta çok bebekler yıkanmadığı için böyle şeyler aldım. Yıkama mendilleri. Bunları ıslatıyorsunuz. Ondan sonra elini ayağını rahatlıkla silip atabilirsiniz. Evet. Son olarak bir de termosumuz var. Ben Emsa'nınkini tercih ettim ve 1 litre bayağı büyük geldi ama olsun artık. Bayağı da güzel, siyah, ısıtıyor da. Bundan da memnunum. Arabamıza böyle bir tane ayna aldık. Daha şey duruyor, naylonu duruyor. Arkaya asıyorsunuz. Kendiniz yolculuk yaptığınızda, önde araba kullandığınızda arkada hani bebeğiniz ne yaptığını görebilirsiniz.
Evet, kozmetik ürünlerim ve bebek için ihtiyaçlarım bu kadardı. Şimdi son olarak 3 şeyim daha var bebek için. İlk bir tane bebek arabasından her yere gidemediğimiz için hani veya gidilemeyeceği için bazı yerlere hemen 2 dakika çık git çık git olayı oluyor. Onun için şöyle bir tane bebek çantası mı diyeyim artık, taşıma çantası. Şöyle takıyorsunuz kendiniz. Rocky'nin bu arada. Yağmur yağdığında falan da bunları buraya böyle sıklaştırıp kafasını yani örtüyor. Kullanmayacağınız zaman da bu buranın içine giriyor ve buradan kapatıyorsunuz. Böyle. Bunu internette ben çok okudum ve gördüm ve gerçekten herkes çok memnun kalmış. Onun için ben de Rocky'ninkini tercih ettim. Biraz yüksek fiyatlı ama sonuçta bebeğimiz için <laughs> değer. Aynen böyle. Ben krem rengini tercih ettim. Ve bebek banyomuz. Bebek banyomuzda bir tane yıkama, yani başından su dökmek için Twist Shake'in böyle suluğu var. Ve böyle bir tane bebek banyomuz. Bu komple açılır, katlanır, kapanılır bir durum. Bu böyle komple kapanıyor. Ayakları da yandan yukarı doğru kapanıyor. Böyle dolap arkasına, yatak altına falan da rahatlıkça saklayabilirsiniz. Yer kaplamıyor. Onun için çok pratik. İçinin de böyle bir yastığı, süngeri var. İçine bebeğinizi yatırıp rahatlıkça yıkayabilirsiniz. Benim için en önemli olması bir de yerden olması, yükseklikten değil. Hani daha rahat yıkayabilmem için. Böyle. Bu da bebek banyomuzdu. Evet, şimdi gelelim size bebek arabasını göstereyim. Evet, biz bu bebek arabasını tercih ettik. My Junior markası ve komple siyah olanını. Bir tane büyük bebek vanası var. Şu an bebek arabasının üstünde gördüğünüz. Bir tane normal maxi cosie'si var. O da bu. Bu örtü içine dahil değildi. Ben bunu ekstradan Türkiye'den aldım. Yağmurlu havalarda, karlı havalarda üstü örtülü kalsın diye. Normal bir tane Maxi Cosi. Bu da aynı şekilde My Junior'un. Bir tane birazcık büyüdükten sonra bebekler etrafa bakmak istediklerinde bir tane spor koltuğumuz var. Koltuğunu ben şimdi kelere sakladım. Daha doğrusu kilere koydum. <laughs> Saklamak değil de onu biraz büyüdükten sonra çıkarırım diye. Evet, şimdi bebek arabasını biraz daha yakından göstereyim. Bir tane bu arada da büyük çantası var ve ardından kampanya vardı. Tekrar bir tane küçük çantası var. Şöyle göstereyim. Ben ilk başlarda tabii ki de bu büyük çantayı kullanacağım. İçi de bayağı geniş. Gözleri yok maalesef ama olsun.
Bir tane de suluğumuz var. Bu da yanında gelmişti, kampanya vardı. Ve alt bölgede eğer az alışveriş bir şey yapacak olursanız buraya da yeme içmeye alışverişlerde saklayabilirsiniz. Tekrardan içinde sinekliğimiz ve yağmurluğumuz mevcut. Bunlar da şimdilik aşağıda duruyor. Bu bebek vanasını komple çıkarıp Maxi Cosi'yi takabiliyorsunuz. Burada düğmeleri var. Bunları kaldırıyorsunuz, hemen çıkıyor. Ardından bunu buralardan yerleştiriyorsunuz. Yani çok basit ve çok kolay. Böyle bir set. Ben içine ayrıyetten tekrar kış ayı olduğu için, yani bizim bebeğimiz kış ayı olduğu için şöyle göstereyim. İçine tekrardan şöyle bir tane, ne denir artık, kışlık kılıf mı, kışlık ceket gibi bir şey aldım. Bunun içine yatsın diye, içine yatırayım diye. Çünkü normalinde içi boş. Böyle de çıplak yatırmak istemedim üşür diye. Onun için içine böyle bir kışlık set aldım. Bu da yine My Junior'un. Evet arkadaşlar ve son olarak da kendi ihtiyaçlarımı, kendime aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Hem hastanede hem hastaneden sonra evde kullanacağım eşyalar. İlk başta şu ana kadar kullandığım, gerçekten 8,5 aydır bunu kullanıyorum. Ve hiçbir tane ne göğsümde ne karnımda çizgiler, patlamalar, yani öyle bir izler olmadı çok şükür. Biz Dehnungsstreifen diyoruz yani. Öyle bir şeyim çok şükür olmadı. Bu bir öyle gerçekten bütün hamilelere tavsiye edebilirim. Çok çok iyi geldi bana. Gerçekten iyi. Bunu tavsiye ediyorum. Sonra iki tane göğüs ucu, eğer yaranız olacak olursa diye iki tane de göğüs ucu kremi aldım. Evde bulunsun diye. Bu demin dediğim sütünüzü eğer pompalayacak olursanız buzdolabında saklamak için torbalar oluyor. Bunların içine koyuyorsunuz. Göğüs ucu petlerinden bayağı çok aldım. Bir sürü göğüs ucu petleri. Sütünüz akacağı zaman bu bunu çekiyor. Bunları da tavsiye ederim. Ve kendime evde doğumdan sonra hani fazla kanamanız olur olmaz, nasıl durumlarda olur bilmiyorum diye kendime de böyle <laughs> bebek açma bezleri olduğu gibi kendime böyle şey naylonla aldım. Yatağın içine seriyorsunuz. Böylelikle yatağınız batmıyor. Hemencik batacak olursa bunu çöpe atıyorsunuz. Yatağınız tertemiz, yenisini seriyorsunuz. Bundan da bir paket aldım. Bunları kesinlikle kullanacağım.
Ve kendime de tabii hastane çıkışından sonra, hastaneden sonra da bez aldım. Bunlar bayağı büyük ama bayağı kullanışlı oluyormuş. Onun için bunları tercih ettim. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.